Ofspor Başkanı Olcay Saral. Var.
Sayın Divan, Sayın Başkanlar, delegeler ve değerli basın mensupları, diğer başkanlarımın, Arif Başkan, Adil Başkan benzer şeyler hep söylediler. Ben de biraz bazı örneklerle onlara ilave yapmak istiyorum. Ben de tıpkı Adil Başkan gibi buraya on yılın üzerine çıktım. on yıldır Ofspor Kulüp Başkanlığı yapmaktayım. İlk defa söz alma hakkı kendimde gördüm ve buna lüzum gördüm. Ee, kulüplerimizin ekonomik sorunlarıyla ilgili bazı e, örneklerim ve tespitlerim var. Özellikle ikinci ve üçüncü lig kulüplerinin e, durumlarını ortaya koyarak e, dikkatinizi çekmek istiyorum. E, Ben on yıl önce e, iki bin on iki yılında e, kulüp başkanı ilk olduğum zaman Spor Toto ve Futbol Federasyonu'ndan gelen yasal gelirlerimiz var ki bunlar hala bizim tek gelir kalemlerimiz. E, iddiada e, bir ikinci, üçüncü lig kulübü bir kez yer aldığında en minimum bedel olan otuz beş bin liradır. Herkes e, biliyor bunu. Bu otuz beş bin lira ile biz iki bin on iki yılında e, asgari ücret yedi yüz T L idi ve ben e, yaklaşık elli kişilik futbolcu, teknik heyet, e, personelden oluşan elli kişilik bordrolu çalışanımın maaşını o tek bir iddiada yer alma e, hakkı ile ödeyebiliyordum. Bugün elli kişinin asgari ücret maaşı iki yüz yirmi beş bin liradır. Ancak e, iddia geliri hala o bir maç için otuz beş bin liradır. kırk iki kişi kulübün sırtına kalmıştır. sekiz kişi e, maalesef e, sekiz kişiye eşit bir para olarak bize ödenmektedir. E, Futbol Federasyonu'ndan e, yine yaklaşık bir milyon T L gibi bir e, para geliyor biz kulüplere, ikinci ve üçüncü lig kulüplerine. Yine iki bin on iki yılında başkan olduğum tarihlerde Bu bir milyon T L'nin yaklaşık yüz bin lirasını S G K primi olarak ödüyorduk. Biz ikinci, üçüncü lig kulüpleri bütün personelimizi asgari ücret üzerinden gösterdiğimizde yaklaşık yüz bin lira S G K primi ödüyorduk. bir milyon liranın yüzde onuna tekamül ediyordu bu para. Bugün hala bir milyon civarında bir para alıyoruz ki geçen yıl gelirin ilk defa geri geldiği de bir sezon oldu. dokuz yüz seksen üç bin lira aldık bir üçüncü lig kulübü olarak. Ee, sigorta primimiz sekiz yüz kırk bin liradır. Yani Futbol Federasyonu'ndan gelen paranın neredeyse tamamı, e, S G K giderine, e, yetmektedir. Üstelik eğer, e, bütün sporcularımızı ya da personelimizi, e, bordroda asgari ücretten gösterirsek, yani onlar da yarın bizi asgari ücretten, e, bordroda gösteriyor diye şikayetçi olduğunda, e, U Ç K tek taraflı fesih hakkını da kendilerine vermekte. Yani Futbol Federasyonu, e, bordronuzu kitabına uygun gösteremezseniz, e, verdiği parayı da, e, üzerine katarak bizden maalesef istiyor ki S G K'ya demek ki yetmeyecek bir paradır bu. Şimdi, e, bu on yıllık süre içerisinde tabii bir türlü bu rakamlar değişmiyor. Yani hep yerinde kalıyor. Bakıyorum, e, biz iki bin on iki yılında Suat Kılıç Spor Bakanımızdı, Sayın Suat Kılıç. on yıl aradan geçti. üç tane bakan değişti. E, iddia gelirlerimizde hiçbir değişim olmadı. E, yine iki bin on iki yılında Yıldırım Demirören, Sayın Yıldırım Demirören başkandı. E, üç tane Futbol Federasyonu yönetimi değişti. Hala değişen bir şey yok bizim gelirlerimiz açısından. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başbakandı. E, iki tane başbakan değişti. Başkanlık sistemi değişti. Bizim gelirlerimiz hala değişmiyor. E, o yüzden e, bu yeni gelecek olan, yeni gelen e, kendilerine hayırlı olsun diliyorum. Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'nda bunları hatırlatmak e, istedim ki e, umarım düzeltirler. Biz ikinci, üçüncü lig kulüpleri burada bugün bir önerge vermeye çalıştık. E, ancak ilginçtir, doksan iki tane üç, iki ve üçüncü lig kulübü e, salonda kırk tane el kalktı. Yani kendi hakkımızı da arayamaz durumdayız. E, burada tabii kendi lig kulüplerinin başkanlarına da e, bir sitem etmemiz lazım. Salonda mı değildiler, maddeyi mi anlamadılar, dışarıda kahve mi içiyordular bilmiyorum ama burada çok önemli bir konuda maalesef kendi e, Hakkımızı arayamadık. Ama esas olan burada oy çoğunluğu da sağlanmış olsaydı sonuçta e, bizler aranan hak ve istenen pay olarak Süper Lig kulüplerinin hakkından biz ikinci, üçüncü lig kulüpleri pay istiyoruz. Dolayısıyla bu on yıllık benim başkan olduğum süre içerisinde alt liglerde birlikte mücadele ettiğimiz birçok kulüp oldu. Ümraniye, Karagümrük, İstanbulspor gibi, Malatyaspor gibi. Bütün bu kulüpler altın, alt liglerin sıkıntılarını bilerek bugün Süper Lig'deler ama sonuçta onlar da el kaldırmıyorlar. Neden? Çünkü kendi cebindeki parayı bizlere vermek kimse istemez. Dolayısıyla burada o zaman yapılması gereken biz ikinci, üçüncü lig kulüpleri için Futbol Federasyonu'nun yeni yönetim kurulunun, Sayın Başkanımın bundan böyle bizler için ayrı sponsorluklar, ayrı gelir kalemleri temin etmesi lazım. Ee, yoksa hiçbir zaman burada bu salonda iki ve üçüncü lig kulüpleri yeterli çoğunluğu sağlayamayacaktır. Zaten doksan iki oyumuz var. Ee, dolayısıyla kendi hakkımızı arayamayacağız. Buradaki adaleti sağlayacak olan e, Türk futbolunun atası, babası, dedesi Futbol Federasyonu ise adaletli biçimde gelir dağılımında biz ikinci, üçüncü lig kulüplerine yardımcı olması gerekiyor. Çünkü her ligin kendine göre bir geliri var. Ancak bizim açlık sınırı diye bir şey varsa eğer bizim alt liglerde ikinci, üçüncü lig liginde e, bizim bütün gelirlerimiz, gelir kalemlerimiz alt alta yazdığımızda, giderlerimizi alt alta yazdığımızda biz hiçbir futbolcuya ve teknik heyete para vermeden, hiçbir lira vermeden eksi iki milyonla sezona başlamaktayız.
Başkanım toparlar mısınız? Ecmel abiden de iki dakika verdim size, sekiz dakika oldu.
Ecmel abi bana daha fazla verir ya. Toparlıyorum. Yani bu e, eksi iki milyonla başladığımız e, ligim eğer yirmi beş tane futbolcu alıp beş tane de teknik heyetten futbolcu alsa, e, hoca alsak, otuz kişiyi asgari ücretten, ücretten çalıştırsak yine açığımız dört milyon olacaktır. Dolayısıyla biz bir tasarruf yapma imkanımız yok. İkinci, üçüncü lig kulüplerinin açlık sınırı en azından altı yedi milyon liradır. Oysa bizim gelirlerimiz iddia ile beraber iki milyon liradır. Eski ilk başkan olduğum yılki rakamlara vurursak bugün Futbol Federasyonu'ndan yaklaşık sekiz milyon, iddiadan altı milyon para almamız gerekirken hala iki milyon alıyoruz. Bu konu üzerinde yeni yönetim kurulunun çalışmalarını alt ligleri düşünerek hızlandırmasını talep ediyor, rica ediyoruz. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim başkanım.